Birçok sektör paydaşını bir araya getirdiği için özellikle kamu tarafında gerek Sağlık Bakanlığı olsun, çeşitli il sağlık müdürlükleri olsun, hem onlarla fikir teatisinde bulunmak, hem gelişmeleri paylaşmak, gerekirse hani problemlerimizi, şikayetlerimizi aktarmak açısından çok faydalı buluyoruz. Yani o yüzden tekrar teşekkür ediyoruz bütün organizatörlere. Firma olarak zaten çıkardığımız ürün global bir ürün. Bu anlamda hani sadece Türkiye özel bir ürün çıkarmadık ama tabii ki başlangıç yerimiz Türkiye. Dolayısıyla uluslararası pazarda rekabet edebilecek bir ürün çıkartmaya çalışıyoruz. Bu da bir Türkiye'nin bir çekim merkezi olması için önemli bir avantaj sağlıyor. Ki yabancı firmalarda buraya ilgi göstermesi açısından. Dolayısıyla buradaki ürünlerin daha uluslararası pazarda da rekabet edebilen, orada da kullanılabilen ürünler olması önemli diye düşünüyorum. Yabancı katılımcı sayısı az maalesef diyelim. Ee, belki onu hani üst düzey katılımların eksik olmasından dolayı da belki olabilir. Bakan Bey katılacaktı çünkü diye söylemişlerdi. Onun dışında özel hastanelerin katılımı da az. Yani İstanbul gibi bir yerde Türkiye'nin özel hastanenin yarısı burada ama çok fazla bir rağbet görmedik. Dolayısıyla onun dışında ama kamu tarafının olsun, paneller olsun vesaire onlar çok güzeldi. Çok bilgilendirici, çok iyi konuşmacılar vardı. Keşke daha fazla katılımcı olsaydı diyebilirim yani.